Herkese selam dostlar. ETS 2'deyiz. Arkadaşlar bugün efsane bir modla karşınızdayım. Bugün Ford Focus kullanacağız. ProMods İtalya haritasındayız. Şöyle hemen ufaktan bakalım. Arkadaşlar Catanzaro'dan yola çıkacağız. Napoli üzerinden Cassino'yu geçip Roma'ya varacağız. Araç muazzam. Yani gittiğimiz yoldan çok bence araç daha önemli. Dıştan şu şekilde arkadaşlar. Hatta bir farları da yakalım. Uzunlar da şu şekilde. Dörtler nasıl? Dörtler de bu şekilde arkadaşlar. Aynı zamanda aynalarda da dörtler yanıyor. Aracımız bu şekilde. Çelik jantlar. Arka kasa yine bu şekilde yapılmış. İçeri bakalım beraber. Çalıştıralım arkadaşlar. Evet, iç kısımda bu şekilde. Navigasyonumuz 10 numara olmuş. Şurada bir vites topuzu Ford Focus birebir aynısı olmuş. Direksiyon zaten aynı. Döşemeler de bu şekilde arkadaşlar. Camı açıp kapatma animasyonumuz da var. Harika. O zaman Bismillah deyip başlayalım. Kullanması keyifli arkadaşlar. Yani eğer gerçek hayatta Focus kullanan varsa bilir. Focus zaten görkemli bir araç. Burada da bayağı trafik oluşmuş. Size şöyle bir gösterelim aracımız nasıl. Çok güzel değil mi? Bayağı güzel, heybetli olmuş. Bu arada yine kar modunda oynuyoruz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yani kışın böyle bol bol kar moduyla videolar gelecek arkadaşlar. Kışın bunun tadını çıkaracağız. Zaten normalde sürekli kar olmadan oynuyoruz. Dolayısıyla bu mevsimde bunun tadını çıkaralım hep beraber. Kaça kadar gidiyor? İyi ya, bayağı da gidiyor yani. 5 devir 6 devire kadar. Aşağısına da iner mi? Şu an önümde araç var. Çok bağırmasın. Şu ana kadar sıkıntı yok. Araç güzel arkadaşlar. Bir makas gelir mi şurada? Makas gelir, zaten biz sağa döneceğiz. Rengini de siyah yaptım arkadaşlar. Renk seçenekleri var. İstediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Arkadaşlar sizden ricam böyle videoyu tamamen izlemeden önce kanala abone olmanız, videoları beğenmeniz bizim için gerçekten kıymetli. Yani kısa bir sürede 1000 aboneye geçtik. Büyük bir aile olduk sizlerin sayesinde. Çok daha iyi yerlere geleceğimize inanıyorum ben. İnanın hani bu videolar büyük emekler sonucunda çekiliyor arkadaşlar.
İşte basınca hemen böyle elinde direksiyon bir hareketleniyor hemen. Dördüncü viteste kaç yapıyor? 147 şu an. İşte şu virajlar sıkıntılı, çok basmayalım. İyi, frenleri iyi, beğendim. Aslında bir Renault Clio ile bir oynamayı düşündüm. Fakat Clio'da birkaç sorun vardı arkadaşlar. Yani bu kadar kaliteli değildi iç kısmı ve frenlerinde problem vardı. Araç iyi de gitmiyordu. Ben de Ford Focus'u görünce kaçırmak istemedim. Hiç oynamadık çünkü 1.48, 1.47 vesaire hiç oynamadık hiçbirinde. Hemen Focus'u yapıştırayım dedim ya. Şu ana kadar araç gayet iyi. Tabii gideceğimiz yere kadar ulaşır mıyız bilmiyorum. Videoyu da çok uzatmak istemiyorum açıkçası. Şu RS6 güncellense bir video daha çekeceğim RS6 ile. RS6 gerçekten tadı damağımda kalan bir video oldu. Bir mod oldu. Çok güzel araçtı ya. Çok böyle oturaklı, komplike bir araçtı arkadaşlar yani. Gaz tepkimeleri vesaire efsaneydi. Sollamalara girerken ki o verdiği güven. Audi başka araç arkadaşlar. Gerçek hayatta Audi kullanan kardeşlerimiz varsa bunu daha iyi bilirler. Harbiden bence üst segment araçlardan bir tanesi Audi. Yani sadece Audi A6 vesaire düşünmeyin arkadaşlar. A3'ler de öyle. Ben bir A3 kullandım mesela. Araca hayran kaldım ya. Hiç öyle düşünmüyordum yani açıkçası. 150 ile viraja giriyoruz. Dur bakalım. Balon mu uçuyor lan önümüzde? Şöyle 4'ü alıp basalım. Çok kaza olayına girmek istemiyorum işte ya. 163 yapıyor ha. Gayet iyi ama ayağınızı gazdan çektiğinizde hemen duruyor arkadaşlar. Yani devam etmiyor. O da güzel bir şey bakalım. Hemen mesela yavaşlıyor. İyi. O hoş olmuş bence. Çünkü durmadığı zaman arkadaşlar araç hemen hemen rayından çıkıyor mesela. Ben şu an direksiyonun verdiği tepkimeden ya beni huzursuz ediyor. Çok ileri basamıyorum. Biraz bassam keskin bir virajda kayacak belli. Düz bir yol bulursak çok daha güzel keyfini çıkarırız diye düşünüyorum. Şöyle biz bir sağa geçelim. Sağdan devam edelim. Solu da tıkamayalım.
Beğendim ya, araç gerçekten kaliteli olmuş. Yapan kardeşimiz kimse eline koluna sağlık. İşte bu tarz yerlerde hızlanmak için hemen 3'e atıp basacağız arkadaşlar. Ama dönmüyor, dönmüyor, eyvah. Mesela şurada keskin bir viraj varsa yandık. Ya Assetto Corsa falan olsa hemen şak şak gireceksin makasa da ETS'de onu yemiyor ya. Ya fizikler ister istemez uygun değil arkadaşlar. O da gayet normal. Bundan önce bir Crafter'la oynadık. Crafter da çok değişik bir araçtı ya. Mesela bundan daha seriydi. Tabii iki motor seçeneği vardı onda. Motor gücünü de seçebiliyordun. O da bayağı kaliteli bir moddu yani. Ben onu çok beğendim açıkçası. Oğlum bunlar kaçla gidiyor lan? Baksana biz adamları geçemiyoruz. Şaka gibi vallahi. 120 ile gidiyoruz. Bunlar iyi gidiyor demek ki. Bizi sağa kırmasa iyi. Düz bir yolda bir 200'ü görmek istiyorum ama bu yolda düz değil ya çok. Crafter'da 200'ü gördük. Gerçi bir kaza yaptık ama olsun. Ya bu tarz modlarda kaza kaçınılmaz oluyor arkadaşlar. Hele ki araçların fizikleri iyi değilse. Mesela Crafter iyiydi de çok yani fiziği aşırı derecede iyi değildi. Ama bence şu aracın fiziği çok daha güzel. Çok daha hoş olmuş. Ben bunun fiziğini çok daha beğendim arkadaşlar. Biz niye böyle bir şey yaptık? Bakalım yolu yarıladık. Umarım böyle bir kazasız belasız Roma'ya ulaşırız. Ya kar modu da bu oyuna harbiden yakıştı ya. Güzel yani. Kornası çok güzel.
Arkadaşlar sürekli videolarda özellikle mod videolarında söylüyorum. Eğer ki modlarda ön camın veyahut da yandaki camlarda şöyle bir sıkıntı yaşarsanız, hani araçta sanki böyle bulanık gösterme gibi bir sorun yaşarsanız grafik ayarlarını bir tık düşürün. Oluyor yani, bazen kardeşlerimiz bilmiyor. Normal. Hani ben de deneye deneye açıkçası öğrendim. Siz de o şekilde yapabilirsiniz. Bir tık grafik ayarını düşürün arkadaşlar. Ondan sonra sorunun çözüldüğünü göreceksiniz. Bir de kaç yapıyor en fazla? 63 mü? 2'de iyi gidiyor, güzel. Oğlum bunlar 150 ile mi gidiyor lan şimdi bu yanımdaki araç? Avrupa'da otobanlarda hız sınırı falan var mı arkadaşlar? Bilgisi olan varsa yazsın. Hani bizde otobanlarda da biliyorsunuz sınır var. Benim bildiğim zaten normalde 110 arkadaşlar. Ama şu an otobanlarda kaç bilmiyorum da normal yollarda 110 diye biliyorum ben. Avrupa'da biraz daha farklı olabilir. Belki sınır yoktur. Bizde sistem biraz daha farklı işliyor. 150 yok. Şuradan döneceğiz. Bu yol çok. Arkadaşlar hava ufaktan kararacak. Olmadı aslında şurada saatimizi bir ayarlayalım. En azından aracın içinde net görelim arkadaşlar. Hani problem olmasın. Mesela 12 yapalım. Heh. Ya şimdi amaç şu zaten. Burada amaç aracın içerisini net bir şekilde görebilmek yani. Yoksa hava biraz karardı. Sen beni geçersin ha hain. Gel bakalım buraya. Valla bir sağa döneceğiz yalnız. Aradan sıyrıldık ama hiç de bakmadık sağımıza.
Ama çekiciyle oynamanın yerini tutmuyor ya. Çekiciyle kar modunda oynayınca hani araç tabii daha güvenli olduğu için, oyunun orijinal araçları olduğu için arkadaşlar çok daha zevkli oluyor. Yani muhakkak oynayın. Kar modunu indirin arkadaşlar. Bunun için DLC falan gerek yok yani. Normal haritalarda da bu kar modu geçerli oluyor arkadaşlar. Belki DLC'si olmayan kardeşlerimiz vardır. İndirin, kurun. Kar modu harbiden zevkli arkadaşlar. Yani tadını çıkarın. Şu an zaten TruckersMP'de de oynanıyor bu arada kar moduyla. TruckersMP'yi çok tercih etmiyorum çünkü çok kalabalık arkadaşlar. Yani girdiğimiz sunucular ben anlamadım yani, anlamsız yere bazı yerler çok kalabalık. Arkadaş Kirkenes gibi 500 tane yer var ya İzlanda haritasında. Ama bakıyorum mesela İzlanda haritası bomboş. Bana çok ilginç geliyor ya. Vallahi arkadaşlar yaklaşık herhalde bir 5 dakikaya orada oluruz. Çünkü araç hızlı olduğu için çabuk geldik. Aslında ben yakın zamanda Farming Simulator videoları da atmak istiyorum. Sürekli oynadığım oyun. Böyle sıfırdan bir çiftlik macerasını beraber yapmak istiyorum sizinle. Onu bir kayıt programında bir sorun yaşadım da. Onu çözdükten sonra Farming Simulator videoları da gelecek arkadaşlar. Oğlum ne yapıyorsun lan? Hayvan herif. Kazasız belasız gidiyorduk, ne güzel sıkıştırdı bizi ya öküz. Ford'un da asaleti var be kardeşim ya. Biraz bağırsın bakalım, bir serilenelim şöyle he. Ya aracın gaz ve fren ayarı efsane olmuştu. Ulan modları da böyle olmalı arkadaşlar. Şimdi bak çok rahat şekilde durabildim ya. Öndeki ani fren yaptı. Şimdi modlarda ayağını gazdan çekince aracın durması lazım. Burada biz geçebileceğimiz bir yer var mı? Yok abi, bize nereye veriyor? Bir dakika. Oğlum yere ne oluyor lan? Kar moduyla alakalı herhalde değil mi arkadaşlar?
Evet. Kar moduyla alakalı bir ufaktan şu bölgeye baksanıza, yani bazı yerlerde evet uyuşmazlıklar belli oluyor ama olsun. Türkiye haritasında da mesela sıkıntı yaşadım bugün. Kaldırmak zorunda kaldım arkadaşlar. Mesela buralarda da bakın ufak ufak sıkıntılar oluşmaya başlamış kar modunda. Olsun yine de yani bence bir heyecan katıyor ya, bir güzellik katıyor arkadaşlar. Bu arada oynadığımız araçla da alakalı olabilir. Yani kar moduna atmayalım suçu tamamen ama mesela buralarda güzel, bazı yerlerde problem yapıyor. Her yol Roma'ya çıkar. Vay. Böyle şeyler de varmış ya. Şimdi biz tabi buraları çok oynamıyoruz aslında. Ben bazen çekiciyle bu kısmı da oynayabilirim. Ama daha çok böyle doğası güzel olan İzlanda gibi yerler, Norveç, İsveç, Finlandiya gibi yerler bana daha güzel geliyor arkadaşlar. Yani haritayı keşfetmek zamanla olacak bir iş. Zamanla inşallah hepsini keşfedeceğiz arkadaşlar. 37 kilometremiz kaldı. Hadi basalım o zaman biraz. Ulan bir düz yol ver de bir basalım şurada be. Aha aha. Vallahi bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar? Yani şuradan anlayabilirsiniz bu aracın kaliteli olduğunu. Kolay kolay her araç orada o şekilde bir tepki verdiğinizde dönmez. Mesela burada da yine 140'la dönüyorum arkadaşlar. Clio ile oynadım. Araç. Kanka ben seni sollayacağım burada, kusura bakma. Siz burada bayağı sıra oluşturmuşsunuz. Kardeşlerim. Ben sizi şöyle geçeceğim. Hakkınızı helal edin. Tamam mı? Seni de geçeyim kanka şurada. Hatta şunu da geçeyim. Evet. Ha burada tek yöne mi düştü? Yok. Tek yön değilmiş iyi. Tır gelince birden dedim teke mi düştük acaba? Roma'ya geldik arkadaşlar. Aşağı yukarı bir 17 dakika olmuş. 17-18 dakika olmuş. Güzel. Tabii çekiciyle çok fazla uzun, daha çok uzun sürecek bir yolu. Biz kısa bir zamanda geldik Ford'la basa basa. Yani gönül rahatlığıyla oynanacak bir mod. Beğendim. Yapan kardeşimin eline koluna sağlık. Bizi izler mi bilmiyorum ama harbiden güzel mod yapmış. Evet arkadaşlar, şurada bir garajımız var. Daha doğrusu tamirhane var. Tamirhaneye gireceğiz. Tamirhanede aracımızı park edip Iveco bayisiymiş aynı zamanda. İyi, güzel. Iveco galerisi de keşfetmiş olduk böylelikle. Herhalde yoktu bende. Yanlış hatırlamıyorsam. Oğlum ne oluyor lan? Sağımızdan geçti adam arkadaşlar. Evet kardeşlerim. Ben oynarken çok keyif aldım. Ford Focus modunu gönül rahatlığıyla oynayabilirsiniz. Hepinize tavsiye ederim. Modu isteyen kardeşlerim varsa yorumlarda belirtsinler arkadaşlar. Ben de modun linkini bırakayım. Hepinize keyifli seyirler dilerim kardeşlerim. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Şimdiden keyifli seyirler. Görüşmek üzere.